Olmuyorsa vakti değildir. Hakkın da değildir. Olmuyorsa hakkında hayırlı değildir. Küsmeden, isyan etmeden sabredeceksin. Çünkü hayatta en güzel, en değerli olan zor olandır. Yokluğuna ne çok şiirler yazdığımı biliyor musun? Her gece sana uyanma telaşımı. Nedense her sabah güneşi senin gözlerinde gördüm. Ve bir kez daha şükrettim Allah'ıma, seni karşıma aşk diye çıkardığı için. Ne şarkılarda, ne şiirlerde gizlisin bir bilsen. Ne çok özlendiğini, ne çok sevildiğini. Gece olunca hükmeder yine yokluğun. Bir matem sarar benliğimi. Ve o an yine bir hüzün kaplar yüreğimi. Ve o an yine bir hüzün kaplar yüreğimi.